返したくてももう返せないじゃないか。
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Komşu'nun ikinci bölümünü çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Önce bir nereye çalacağımızı göstereyim size. Pardon. Ee, biraz yanlış çalsam da böyle bir şey olacak. Aynı şeyi iki kez çalışıyor, çalıyoruz. O yüzden pek uzun süren bir çalışma gerektirmeyeceğini düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle yüzük parmağınızı dördüncü perde üçüncü tele koyun. Bunu koyduk. Tamam. Sonra ee, orta parmağınızı üçüncü perde ikinci tele basacaksınız. İşaret parmağınızda ise ikinci perde birinci ikinci tele basacaksınız. Yani e, yüzük parmağınızı bastınız. Orta parmağınızı bir alt tel bir önceki perdeye basın. İşaret parmağınızı da onun hemen yanına basın. Hı. Niye böyle bastınız dersiniz, şimdi göreceksiniz. Şarkıya şöyle başlıyoruz. Ee, bastığımız parmağın telini çekiyoruz. Yüzük parmağı, sonra orta parmak, işaret parmağı, orta parmak. Burası böyle. Tekrar yapalım. Yüzük, orta, işaret, orta. Tekrar yüzük, orta, işaret, orta. Burası böyle. Bundan sonra yüzük parmağınız kalıyor. İki parmağınızı sadece, sadece bir tel aşağı indirin. Aynı yer, yere basacaksınız. Yani ikinci ve üçüncü perdede birinci tellere basın. Bu sefer e, yukarıda orta işaret orta yapmıştık. Burada işaret orta işaret yapacağız. E, yapalım. Yüzük parmağımız kalıyor. İşaret orta işaret. Bunları biraz süs ekleyelim. Baştan başlıyorum. Yüzük ikinci per, e, tellerden orta işaret. En son ortaya basmadan önce e, ikinci ve dördüncü teli aynı anda çekiyorum. Yani böyle oluyor. Orta işaret, ikinci orta, Böyle olması lazım. İşa-, e, yüzük parmağımızı koyduk. Orta işaret hop bu şekilde. E, bundan sonra aşağıya geçelim. E, önce işaret ne başlıyorduk burada. Burası böyleydi. Ama burada hala yüzük parmağımıza basmamızın nedeni en sonki e, işaret parmağını üçüncü telle bir bitirmemiz lazım. Yapalım isterseniz baştan. Orta işaret iki ve dördüncü tel. Sonra bir alta geçtik. İşaret, orta, işareti ikinci kez basarken üçüncü telle beraber çekiyoruz. Tamam. Tekrar baştan yapalım. Yüzüğümüzü bastık. Ee, orta ve işareti ikinci telle basacağız. Dörtle beraber. Aşağıya geçtik. İşaret, orta, üç ile beraber. Bunu yaptıktan sonra en son böyle ekliyorsunuz. En, en üst teli hiçbir şey basmadan çekin sadece. Baştan yapalım. Ee, önce ikinci telleri yapıyorduk. Sonra birinci telleri iniyoruz. Başlayalım. Ee, yüzük parmağımızı koyduk. Orta işaret iki ve dört. İşaret orta bir ve üç. Burası böyle. Tekrar yapalım. Burası tamam. Bundan sonra e, şöyle basmanız gerekiyor. Yani orta parmağınız ikinci perde ikinci tel. İşaret parmağınız da hemen bir üstü. Ve şu şekilde olacak. E, yani öncekinde yüzük parmağımızı buraya koyup dın de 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 yapmıştık. Yani e, ikinci telle yapmıştık şu kısmı. Burada da onun gibi olacak. Üçüncü teli çekiyoruz. İkinci tel sonra. İkinci teli bir kez çektikten sonra yüzük parmağınızı şöyle e, üçüncü perde ikinci tele basın. Yani şöyle olacak. Yüzük parmağımızı bastık. Çektik. Yani burası böyle. Tamam. Bundan sonra şu şekilde devam ediyor. Ee, yüzük parmağınız kalıyor. iki bir şu şekilde olacak. İkinci tel, birinci tel ve iki ve üçüncü tel. Bu şekilde olacak. Baştan başlayalım.
Tamam. Biraz süsleme ekleyelim buna şimdi. Ee, orta ve işaret parmağınızı koydunuz. Şöyle. Nasıl? Ee, ilkinde şu şekilde yapmıştık hani. iki ve dört. Burada da o şekilde. Biraz daha yakınlaştırayım. Tamam. Baştan başlayalım. Yine baş parmağımızla bitiriyoruz. Ee, buraya kadar hızlıca baştan başlıyorum. Ee, yüzük parmağınızı dördüncü perde üçüncü tele koyuyordunuz. Sonra e, orta parmağınızı üçüncü perde ikinci tele. Sonra işaret parmağınızı da, pardon, orta parmak üçüncü perdeye, işaret parmağı ikinci perde ikinci tele. Başlayalım. Orta işaret, ortaya basıyoruz. iki ve dört. Sonra bir aşağıya geçiyoruz. İşaret orta, işareti basıp bir ve üç. Baş parmakla bitiriyoruz. Tamam. Sonra değişiyorduk. Orta parmağımız ve e, işaret parmağımız üst üste olacak. Orta parmağımız ikinci perde, ikinci telde. Burayı tekrar hızlıca göstereyim. Buraya basıyorduk. Üçüncü perde. Sonra e, ikinci perdeyi boş çekip yüzük parmağımızı koyuyoruz, çekiyoruz. Sonra bir de yüzük parmağımızı kaldırıp tekrar çekiyoruz. Bundan sonra yüzük parmağımız orada kalıyor. iki, bir, iki ve üç. Ve baş tel. Tamam. Baştan başlayalım. üç, iki, bir. Buraya kadar tamamdır. Ee, takıldığınız yer olursa videoyu tekrar başa sarıp, başa sarmayıp da takıldığınız yerden ee, tekrar izleyebilirsiniz. Tekrar yapalım. üç, iki, bir.
Buradan sonra işler biraz değişiyor. Şu şekilde devam edelim. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. E, işaret parmağınızı ikinci perde e, ilk üç tele bastıracak şekilde koymanız lazım. Burada şöyle yapıyoruz. Üçüncü teli çekiyoruz. Ama bu sırada e, yüzük parmağınızı veya hangisi kolayınıza gelirse orta parmağınızı, e, serçe parmak biraz zorlayabilir. O yüzden ikisinden birini hazır halde tutun. Üçüncü tel iki, sonra ikinci tele basıyoruz. Ben e, yüzük parmağımla basmayı tercih ediyorum. Sonra çekiyoruz. Yani şu şekilde. Tamam, bundan sonra en alt tel boş, yüzüklü. Şöyle yapıyoruz. Tekrar baştan göstereyim. Parmağımızı bastık. Üçüncü tel boş, iki boş, yüzük parmağımıza boş. Sonra birinci tel boş, yüzük parmağı ve bırakıp bir ve üçü aynı anda çekiyoruz. Tekrar yapalım. Üçüncü tel, iki, yüzüklü, boş, bir, yüzüklü, boş ve üçüncü telle birlikte. Bundan sonra da bu şekilde yapmıyoruz. İkinci telle yapıyoruz bunu. Yapalım. Tekrar yapalım. İkinci tel, yüzüklü, yüzüksüz, birinci tel, yüzüklü, yüzüksüz ve bir üç ve ikinci tel. Baştan bir toparlayalım buraya kadar. üç, iki, bir. Son kısmı göstermemem lazımdı ama neyse geçelim oraya da. Böyle yapmıştık. Sonra ee, geçen demin yaptığımız gibi orta parmağımız, parmağımız ikinci perde ikinci tel, işaret parmağımız da bir üstüne. Nasıl yaptığımızı unuttum. Bir öncekini çalmam lazım.
Tamam. E, bu şekilde basıyoruz. Üçüncü tel, ikinci tel, yüzüklü. Böyle olması lazım. Yani şöyle yaptım. Bastım bu normal olarak. İkinci perde, ikinci ve üçüncü teli. Üçüncü teli çektim. İkinci teli çektim. Sonra yüzük parmağımı basarak ikinci teli çektim. Sonra bir de e, birinci ile ikinci aynı anda çektim. Ama bıraktım bu parmağı. Böyle. Tekrar gösteriyorum. Böyle. Baştan başlayalım. üç, iki, bir. Bundan sonra da yapıyoruz. Yani üçüncü ve ikinci teli çekiyoruz. Öyle şöyle göstereyim. Bastık. üç, iki yüzüklü boş ve bir ile beraber. Sonra üç, iki. Baştan başlayalım. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
That's right, it's back! They're back! Toyota is back in Forza.